Bahar, anneciğim kitabını okudun mu? Ve inanmıyorum, gene mi çadır yaptınız Bahar, Banu Alya? Kızım bu çadır yapmalara doyamadınız siz ya bir türlü.
Evet anne, doyamadım.
Yine çadırın içine girdiniz değil mi?
Evet anne, doymuyor hocam sana.
Kızım siz konuşuyorsunuz, sesiniz var, siz yoksunuz.
Evet anne, biz yokuz. Biz görünmeyiz. Bizim şeyli dişlerimiz var.
İyi de sesiniz geliyor, kendiniz yoksunuz. Acaba şu koltuğun altına mı saklandı bu yaramazlar ya? Kesin buradalar, bakayım.
Anne korkular bize değil.
Aa,
Biz doyacağız sandık.
buraya bir de abur cuburlar koymuşlar ya. BAHAR ve Banu Alya nerede ya? Bakayım.
Bizi bul bakalım annişko.
Kızım nereye gittiniz? Çadır kurmuşsunuz, kendiniz yoksunuz.
Abur cuburları yeme.
Ben hazır siz yokken bu abur cuburları yiyeyim ya, olmadı. Evet evet, en iyisi yiyeyim. Siz başka türlü ortaya çıkmayacaksınız. Hey, Allah! Ne yaptınız kızım ya? O bir de oraya ayrı bir yer mi yaptınız kendinize?
Anne korumalarımız düştü.
Korumalarınız düştü.
Koruma.
Şu abur cuburları ben sizden önce gireyim yiyeyim en iyisi arkadaşlar. <laughs> Hemen geri geldiler ikisi de. Ne oldu, abur cubur deyince hemen koşarak geldiniz çadırınıza.
Git abur cuburlarımızı ye.
Ya paylaşalım o zaman üçümüz.
Tamam.
Olmaz mı? Bunu da böyle masa mı yaptınız burada?
Evet.
Suyunuz da var. Çok güzelmiş. Boyama falan getirseniz boyama da yapardık. Hadi boyama da getirin. Böyle abur cuburları, masayı bence şöyle ortaya koyalım.
Bunlar da yemek.
Banu Alya saçmalama anneciğim. Bu yazı tahtasının kalemlerinin ne işi var burada? Ne yapacaksınız ki?
Burada da var.
Bilmiyorum anneciğim. En son siz boyama yapmışsınız. Banu Alya kendi suluğunu mu koydun buraya da?
Evet. Ablamla üçümüz içeriz.
Üçümüz bu sudan mı içeceğiz? Ama birazcık az değil mi Banu Alya bu? Hangimize yetecek?
Ablama söyleyeyim. Abla altında otursana.
Niye iki tane süt getirdiniz?
Yok.
Hani bana süt?
Yok sana.
Siz burayı kendinize göre ayarlamışsınız ya. Ne oldu?
Kim burada?
Banu Alya döktü. Hadi bakalım hangi boyamayı yapacağız? Anneciğim şöyle yapalım bak, bir tane boyama seçelim. Herkes bir yerini boyasın, olur mu?
Adam ilk önce ya ben seçeceğim.
Ben seçeceğim. En büyük ben olduğuma göre ben seçeceğim kızlar.
Ama evde benim.
Bunu boyamak istemiyorum. Aa, bu elmayı ama bunu farklı yerine boyamayız. Bu kediyi boyayalım. Aynı bu resimdeki boyayalım.
Hayır anne. Bak. Bak bunu boyayalım.
Hayır ya, o tek renk anneciğim. Bence bu kedi güzel.
Yo tekrar değil.
Ben kediyi istiyorum. Ben seçtim kediyi. Boyama kalemlerini çıkartın bakalım.
Hayır o bizim.
Acaba nasıl olacak?
Durun bakalım.
Anne ne yaptın?
Anne ama bizim o renklerden yok ki.
Anne bunu.
Annemiz de başka renge boyarız. Bak kulaklarının içi şöyle hafif pembe gibi bak.
Hayır.
Gördün mü? O yüzden kulaklarının içini.
Kahverengi.
Turuncu.
Aha anne bak kahverengi de buldum.
Turuncu.
Tamam, şu içlerini bir boyayalım, kulak içlerini.
Hayır turuncu yok burada.
Turuncumuz yok mu?
Var.
Bizim kuru boyalarımız vardı, onları getirmediniz değil mi? Artık çadırdan da çıkmayın bence.
Hayır. Anne al.
Hayır anneciğim, keçeli kalemle olmaz bu çünkü arkasına geçiyor sonra.
Hayır.
Anne al.
Şu keçeli kalemlerin uçlarını kapatsanız anca bunlar kuruyor sonra.
Yok ki.
Nerede bunun ucu?
Anne al bununla boya.
Ah.
Tamam, bununla boyayalım. Turuncu mu yapalım biz kedimizi?
Hayır. Ama kahverengi burada.
Kahverengimiz yok. Anneciğim ama keçeliyle olmaz, arkasına geçiyor. Turuncu olmaz ki. Siyah mı yapalım? O da olmaz.
Hayır anne pink yapalım pink.
Pink ile şey yaptım ya, kulağını boyadım. Mor yapalım. Bizim kedimiz de mor olsun bence.
Aa bak şu
Birisi tamam.
Şu, aynen şu kısımlarını mor yapalım.
olur. Hı hı. Ondan sonrasını
Diğer kısımlarını da pembe de yeşil de olur.
Yes ben en sevdiğim.
yeşil.
Hayır.
Tamam.
Hayır mor.
Aa anne yeşil uzaylı gibi olur.
Ay. Mavi.
<laughs> Yeşil uzaylı.
Mavi. Mavi.
Acaba uzaylı boyaması var mıydı kızlar? Uzaylı yok herhalde kızlar.
Anne mavi de yapalım.
Bahar, Banu Alya, uzaylı var mıydı?
Hayır yapma ya.
Dur.
Neyse anne kulağında şey boyayalım. Mavi. Ay kuyruğunu.
Şuralarını da mor yapalım. Şöyle.
Mavi ben yapacağım. Siz niye boyuyorsunuz?
Bence çok güzel oluyor, baksanıza.
Evet bak. Anne içlerini hangi renk boyayalım biliyor musun?
Hangi renk? O zaman ben gözünün şurasını da maviye boyarım.
Hayır.
Çünkü baksana burası da şöyle şey gibi ayrıyetten çizmişler ya.
Pembe yapalım.
Tamam.
Boyasını da mavi. En
Ama
Kızlar bu boyamamız gidince mutfağa gidip puding yapalım mı?
sevdiğimin.
anne puding yapılır. Anne bu arada bir dahaki buraya 200.000 like gelirse ben
Sütümüz var. Çok güzel puding yapalım.
Hayır.
çok güzel bir slime yapma şeyi biliyorum. Arkadaşım öğretti Berika. Ona da buradan selamlar gönderelim.
Evet. Evet. Selam söyleyelim Berika'ya da.
Berika bana öğretti. Ben de bir yere yazdım. Şu an çantamda.
Hı hı. 200 bin like mı?
Evet 200.
Anneciğim arkadaşlarımız bizi o kadar beğenmez ki ya. O kadar çok beğeni gelmiyor bizim
Yo
Tamam.
videolarımıza.
beğenir. O sen Duru dediyse sizin
Tamam anneciğim.
Şöyle yapalım.
Anne bak.
videolarınızı açacağım.
Anne bak.
Hı.
Bak şimdi. Aha sarının kapağı buradaymış. Bak şöyle. Ben biliyorum nasıl yapacağımızı. 200.000 like gelirse
200 bin demeyelim de anneciğim, biz ona 1000 like diyelim.
1000 like gelirse
Tamam, 1000 like gelirse
Hayır it is beğenir.
slime yapacağız. Tamam.
Banu Alya 200 bin like dedi.
1000 like gelirse 1000 like gelirse slime videosu.
Bahar'la biz 1000 like'da anlaştık. Evet arkadaşlar, 1000 like gelirse Bahar'ın arkadaşı Berika'nın öğrettiği <laughs> slime videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ama bunun için 1000 like gelmesi lazım.
Berita, Berita.
Hadi bakalım, inşallah gelir arkadaşlar.
Bence de yoksa çıkamayacak.
Evet, maalesef o videoyu çekemeyeceğiz. İnşallah gelir diyelim. Şimdi geri kalan kısmını hangi rengi boyayacağız?
Pembiş.
Bak dur, şurasını da şu renge boyayalım.
Hayır.
Yüzünü buna boyayalım mı şöyle?
Olur, o ten rengi bu.
Evet, ten rengi zaten bu.
Bunu da, bunu da.
Hiç boyamayalım ya. Çok renkli olursa çok kötü oluyor değil mi anne?
Ya siz puding yemek istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Evet.
Puding yapalım mı peki?
Pudingi çok severim.
Ya da püskürt pastası yapalım mı? O da çok güzel oluyor.
Bayıldı.
Banu Alya bayıldı. Banu Alya'yı ayıltmak için değişik <laughs> yöntemler kullanıyorum.
Ben boyamamı bitireyim. Arkadaşlarımıza sürpriz olsun.
Tamam olur.
Hadi ayağa kalktım.
Banu Alya'cığım çadırı yıkacaksın.
<laughs>
Biz de o aradancım gel kalemlerimizi toplayalım.
Hayır. Burada oyun oynayacağım.
Siz yere niye Aselmira'nın havlusunu, ay havlusunu demişim, battaniyesini serdiniz?
<laughs> Örtümüz yok başka.
Ha, ya boya olursa? Allah'ım her yer örtü, şuna bakın.
Olsun, sen temizleyeceksin.
O taraf örtü. Üstümüz örtü. Baksana bu örtünün de üstüne ben oturmuşum. Bak buralar boya olmuş ya.
Boya yapacağım.
Kapat anneciğim hadi. Onun ağzını kapat. Arkadaşlar Banu Alya'yı hiç susturamıyoruz.
Anne her rengi nerede?
Barbie yüzüğünüz burada ne geziyor? Ya kırılırsa sonra ağlarsınız.
Anne.
Arkadaşlar şöyle bakın Barbie bir yüzüğümüz.
Anne. Bu da yağlatma şeymiş.
Her rengi nerede?
Bak mis gibi de kokuyor.
Bahar oradaydı anneciğim. Evet çok güzel kokuyor. Siz parfüm mü kullandınız?
Evet, burada parfüm var.
Barbie parfümünüzü hemen bitireceksiniz yani ilk günden değil mi?
Anne nerede yok?
Kızım azaltmışsınız bayağı ya. Daha yeni aldık. Bahar bitmedi mi anneciğim daha resmimiz?
Anne bir dakika, çok az kaldı. Şuraları da bir.
Hadi bir an önce resmi bitir, bir de püskürt pastası ya da puding hangisini istiyorsanız onu yapalım.
Tamam, bitti. Püskürük pastası.
Tamam olur.
Tamam.
Göster bakalım.
Arkadaşlar
Başlasın.
gösteriyorum. 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0. Anneciğim <laughs> ne yapıyorsun? Ay çok tatlı bir kediş olmuş. Ay o ne be?
<laughs>
Aa, Aselmira'nın bütün oyuncakları arkadaşlar. Bakın kedimiz de burada. Hadi gelin. Resmimiz de bittiğine göre mutfağa geçelim. Püskürt pastamızı yapalım.
Buradan 24 saat.
Burada 24 saati başka bir gün çekeriz. Zaten sürekli çadır yapıyorsunuz. Her gün bu çadırı kuruyorsunuz. Hadi bakalım geçin mutfağa. Arkadaşlar pudingimizi ilk önce yapacağız. Ver bakalım anneciğim onu.
Yakacağım.
Altını yaktık. Ben zaten pudingin içine koymuştum.
Bakayım abla.
Bakın rengi böyle kahverengiye, hatta siyaha doğru kakao ile birlikte döndü arkadaşlar.
Bakamıyorum. Bakamıyorum.
Bahar, Banu Alya, dolapta bizim püskürtlerimiz vardı. Onları alın dolaptan.
Baba.
Güzelce siz dizin. Şurada borcamımız var. Buna dizin.
Buradaydı.
Hayır anneciğim, dolapta püskürtümüz.
Bakın burada.
Evet. Onun açığı var mıydı ki Bahar?
Açalım.
Ona ben bir bakayım anneciğim ona göre.
Anne,
Ama
Açık var mı? Heh, aynen bu açık anneciğim. Alta şimdi bir katman. Ama bir dakika. İlk önce bir kaşık puding dökeceğim altına. Yoksa altı kuru olur. Tamam mı? Pudingimiz kaynasın. Ondan sonra da püskürtlerimizi yerleştireceğiz.
mama.
buraya değil mi?
Arkadaşlar sonunda pudingimiz kaynadı.
Hı hı. Dök şimdi anne.
Şimdi en altına puding dökeceğim. Sonra siz püskürtleri düzgün bir şekilde yerleştireceksiniz. Tamam mı?
Ay böyle böyle mi?
Evet böyle böyle. O kenarlarına da az bir yer kalacak. Onları da küçük küçük koyacağız.
Evet şimdi
Koyuyoruz. Kocaman bir kepçe. Bu yeter bence.
dur anneciğim, biraz daha bir kepçe daha koyalım. Çünkü pudingi bol yaptım bu sefer. Daha çok olsun diye.
Yeter mi bu kadar?
Hayır, yetmez.
Yeter. Şimdi bir üste. Şimdi dizebilecek misiniz? Dikkat edin ama.
Diyebiliriz.
Bence ben yapayım. Siz korktunuz çünkü.
Ben sormadım.
Allah, püskürüt düşüyordu yere. Şöyle şöyle yapacağız.
Anne bir tane de ben yapacağım. Bir tane de
Yani
Tamam hadi yapın
ben
ben
bakalım.
yapacağım. Bana bir dur.
Durun, kavga etmeyin sırayla. Tamam.
Yaptım bir tane.
Banu Alya sen de yap. Tamam, gerisini artık ben yapayım çünkü hızlı yapalım.
ben de bir tane yapayım.
Bir tane de biz yaptık.
Ben bir tane daha yapayım.
Evet siz de yaptınız.
Ablam da şimdi bir tane daha yaptı.
Durun. Şöyle şuraları da şundan koyalım.
Küçük küçük parçalar.
Anne ben bunu yiyeceğim.
Ben
Yiyebilirsin. Dur anne. Şimdi bu üstte bir tane daha puding dökeceğiz.
şuraya da bir tane koyayım mı?
Hayır anneciğim, oraları artık koyma.
Anne. <laughs> Anne dişler çıktı.
Olsun.
Anne ben de biraz çikolata alacağım şuradan.
Oh.
<laughs> Şurada da.
Bir kepçe daha koyalım mı ki?
Güzel. Ya niye alamıyor?
Evet. Şimdi güzel oldu. Hadi bakalım bir üst kata geçtik. Arkadaşlar ev inşa eder gibi puding yapıyoruz.
<laughs>
Ah, elime puding geldi.
Sıcak mı?
Çok sıcak. Kaynar.
Çok mu kaynar?
Dikkat edin.
Bana bir dur.
Banu Alya o büyük olmaz artık, dur. Bahar sen de yanlış yere koymuşsun kızım bunu. Tamam artık siz bırakın.
Al abla.
Devamını ben yapayım. Hatta bunu bitirelim, arkadaşlarımıza öyle gösterelim, olur mu?
Zorlanıyoruz çünkü.
Evet arkadaşlar, biz bitiminde tekrar beraber olacağız. Arkadaşlar püskürüt pastamızı yaptık. Pudingimiz çok az kaldı.
Arkadaşlar.
Bunun dibinde yer miyiz beraber?
Evet anne, arkadaşlar şimdi bunun üstüne bir daha koymayacaktık.
Efendim.
Yanlışlıkla ben koydum.
Yeseydin o zaman. Pudingli pudingli güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar biz bunun soğumasını bekleyeceğiz. O arada arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar canımız çok pasta çekti değil mi kızlar?
Evet, pasta çekti.
Dedik ki pasta olsaydı yeseydik dedik ama pastamız yok, dışarıda çıkamadık çünkü hava çok soğuk. O yüzden dedik pasta alamıyoruz madem bir güzel pasta resmi çizelim dedik. Ama tabii ki Bahar'la Banu Ali yarış yapacak. Bu yarışın sonucunda kazananı arkadaşlar ben çok güzel, tamam ben yıldızını yaparım, çok güzel bir pasta alacağım pastaneden, tamam mı? Banu Alya eminim pembiş pasta seçecek. Bahar da kakaolu falan seçebilir. Bahar kakaoluyu daha çok seviyor.
Babam da kakaolu seviyor.
Evet, babası ve Bahar kakaoluyu daha çok seviyor.
Bana göre
Banu Alya belki de Banu Alya nasıl pasta alacak biliyor musun? Uğur böcekli pasta alabilir değil mi Banu Alya?
Aa, ben Uğur böcekler.
Tamam.
Ben.
Kim kazanırsa arkadaşlar ona pasta alacağım.
Başlıyorum ben. Ay ben şimdi
Hadi başlayın bakalım. Acaba en güzel kim çizecek? Hem bu kolay bir pasta değil mi kızlar? O kadar zor değil bence. Çok güzel çizmeniz lazım bu pastayı. Bakın güzel çizemeyene gerçekten seçmeyeceğim. Küsmek, ağlamak yok, tamam mı Banu Alya? Sen genelde küsüyorsun çünkü. Bakalım. Aa, Bahar gözlerini çok güzel çizdi. Aferin sana.
Anne çok da mutlu oldu ya.
Çok tatlış oldu. Ama Bahar biraz daha keşke geniş yapsaydın onu. İyi, sen bilirsin. Bakalım Banu Alya'ya.
Tamam geniş.
Banu Alya! Hiç oldu mu öyle? Alttan başlasana. İlk önce bu kareyi çiz. Sonra üstünün karesini çizsene. Hiç oldu mu öyle? Sonra seni seçmeyince ağlıyorsun. Ay Banu Alya'ya bakın arkadaşlar.
Hayır.
Sanki ben başka pasta göstermişim gibi değişik bir şey çiziyor. Banu Alya, ben bunu gösteriyorum. Sen ne çiziyorsun?
Tamam ya.
Evet, bence de sil, güzel olmadı çünkü.
Çok kötüydü.
Bakayım, evet Bahar benim sözümü dinlemiş arkadaşlar. Biraz genişletmiş ve daha güzel olmuş. Aferin Bahar'cığım, güzel oldu. Şimdi bir üst kata geçebilirsin şuraya. En üstte de mumlar olacak. Aferin, bak şimdi ne kadar güzel oldu. Ama bak Banu Alya.
Bakayım.
Banu Alya, bir şey söyleyeceğim sana. Bak şu arada iki tane çizgi yok, tek çizgi var. Bunu çiz, bu yukarıdan birleştir.
Anne anne.
Tamam.
Tamam ben ya.
Aferin Bahar'a.
Neyse bu yaşını sen yapsana.
Neresin anneciğim?
Bu yaşını.
Bak tamam, orası güzel olmuştu az önce zaten.
Şuraya. O.
Ay düştü tebeşirimiz.
Anne benimki bitiyor ki. Tekrar.
Şimdi böyle üstüne bir tane şöyle, üstünde de mumları var.
Anne bunları sen yapar mısın?
Banu Alya nasıl oldu sence?
Anne
Şöyle de mumları yanmış. Al bakalım, hadi gerisini sen yap, tamam mı? Banu Alya gözlerini güzel yapmanı istiyorum. En alta gözlerini yap. Büyük büyük. Bakalım Bahar'ın nasıl oldu? Bahar ne yapıyorsun oraya?
anne yıldızını yapamadım.
Ya yıldız en son. Yıldız o kadar önemli değil ki.
Mumunu.
Önemli olan pastayı çizmek. Hadi pastayı çizin. Aferin Banu Alya, çok güzel olmuş gözü.
3 tane mi olmuş?
Mum 1, 2, 3 tane var. 4 de yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz mumunu. Aferin Banu Alya, diğer gözünü de çiz anneciğim.
Hayır.
Bak burada ağzını da çizmiş. Gülüyor, ağzını da çizin.
Anne şu üstte mum var ya orayı sen
Bak nasıl biliyor musun? Bak göstereyim ben sana bir tane. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış.
yuvarlak yapmamış.
He, tamam. Şöyle diyorsun. Aynısını mı çizeceksin?
Hı hı.
Bak nasıl biliyor musun? Bak ben sana göstereyim. Şöyle. Bak. Şöyle. Burayı da yapalım. Bu da böyle. Oldu mu birazcık?
Hı hı.
Birazcık oldu bir tık yani. Hadi bakalım Banu Alya.
Yıldız. Yıldızını da yapalım.
Yıldızın mı? Tut bakalım şunu.
Yıldızını.
Yapmaya çalışayım onu. Nasıl yapmış? Şöyle yapmış. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış. Şöyle yapmış.
Çok iyi ya.
Beğendin mi? Bakalım Banu Alya'nın nasıl oldu?
Ay gözünü boyamış.
Aa, Banu Alya kendinden bir şeyler katmış ve gerçekten çok beğendim. Çok güzel olmuş. Aferin Banu Alya sana. Güzel oldu. Bakalım.
Nerede oluyor?
Aferin. Bahar da bir şeyler yapıyor Banu Alya gibi. Güzel oluyor. Aferin size. Ya kimi seçsem acaba arkadaşlar? İkisinin pastası da çok güzel oldu ya. Ay bakayım. Banu Alya az önce gözü güzeldi. Niye öyle yaptın?
Bakayım.
Banu Alya gözü hiç belli olmadı ki şimdi. Tüh. Niye öyle yaptın?
Tamam.
Hadi bitirince bana haber verin, olur mu?
Anne benimki bitti, bir dakika.
İçinde tam yaptım.
Bitiyor.
Ben onun içinde tam yaptım.
Tart mı yaptın? Tamam, güzel olmuş.
Anne.
Daha fazla oynama istersen. Hadi bitirin. En güzel çizeni birazdan seçeceğim arkadaşlar. Fazla da o kadar sağına soluna bir şey yapmayın. Efendim?
Şey bak.
Anne güzel oldu mu? Çok güzel oldu.
Böyle.
Evet, orada boyuyorlar anneciğim çünkü onu yapıyorlar. O yüzden parmak gördük orada. Bitti mi?
Anne bak. Evet bitti.
Arkadaşlar Bahar'ın pastasına bakıyorum. Boyut olarak birazcık küçük olmuş Bahar'cığım. Kusura bakma.
Kaç puan?
Boyuttan biraz kırıyorum. Ama yine de benzerlik açısından bayağı benzetmişsin.
8.
8 puan veriyorum sana. 8 yaz.
Anne ben bunları üstünü boyadım.
Aferin. Şimdi Banu Alya'ya bakalım.
Bana ne?
Banu Alya'nın da iyi aslında ama gözünü niye öyle boyamış onu? Banu Alya gözünü niye öyle boyadın?
Şimdi onun da öyle gözü var.
He, sen buradakinin aynısını yapmaya çalıştın ama olmamış ki anneciğim. Sen öyle aynı yapamamışsın ama olsun yine de. Banu Alya'ya da kaç puan veriyorum? 9 puan veriyorum.
Nasıl ödelim?
Banu Alya'yı seçiyorum arkadaşlar.
Anne ama benimki daha güzel olmadı mı ya?
Evet, seninki de çok güzel oldu ama Banu Alya'nınki de güzel oldu. Sen neden kırdın biliyor musun puanını? Çünkü pastanın boyutunu çok küçük yaptın sen. Orada pastayı bak kocaman yapmış. Banu Alya'nınki de büyük. Tahtanın yarısını kaplamış ama sen küçük yaptın anneciğim. Pastanın boyutu küçük oldu. Baksana, belli belirsiz.
Ama böyle daha tatlı oldu. Onunki çirkin oldu biraz.
Ya tamam, o zaman şöyle yapalım. Uğur böcekli pasta alalım, ikiniz de yiyin, olur mu? Sen de seviyorsun ha? Olur mu Banu Alya? Öyle yapalım mı?
Olmaz. Hayır.
Sen tek başına mı yiyeceksin?
Ne güzel oldu.
Tamam.